Hepinize merhaba en muhteşem grubun en muhteşem fanları. Bugün sizlere ARMY'LERİN B T S'i örnek alarak yaptığı duygusal bir iyilik hakkında konuşacağız. Başlamadan önce abone olup beni desteklersen çok sevinirim çünkü emeğimin karşılığını pek aldığım söylenemez. Her neyse bu video B T S çocuklara kötü örnek oluyor diyenlere gelsin. Daha yaptıkları bir sürü iyilik var ama bu sadece biri. ARMY'ler B T S'i örnek alarak çok anlamlı bir iyilik yaptı, işte o görüntü. Aç veya kimsesiz insanlar için bedava yiyecek standı kurdular. Masaya da şunları yazdılar, bir hayran topluluğu olarak amacımız Bangtan I N bize öğrettiği gibi yardım etmektir, gibi cümlelerde bulundular. Gerçekten böyle bir şey olması çok iyi ve gururlandırıcı.
Bangtan'ımızla gurur duyuyorum.
İyi ki ARMY'yim, bir daha dünyaya gelsem yine ARMY olmak isterdim, onlar bana hayatı öğretti. Onlarla gurur duyuyorum, onlarla gurur duyuyorsunuz, onlarla gurur duyuyoruz. Hepinizi çok seviyorum, kendinize çok iyi bakın, bir dahaki videoda görüşmek üzere, öpüldünüz.